Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sayılarla macera. Birden ona İngilizce sayıları öğreniyoruz. Merhaba minik kaşif. Bugün seninle harika bir sayılar ormanına yolculuk yapacağız. Ama bu ormanda sayılar İngilizce konuşuyor. Hazır mısın? Ormanın kapısında bizi bir one one karşılıyor. "Ben one, ormanın en ilk sayısıyım" diyor neşeyle. Sonra bisiklet süren iki, two, two geliyor yanımıza. "İki tekerleğim var, ben two" diye gülümsüyor. Ağaçta zıplayan sevimli maymun üç, three, three ile tanışıyoruz. "Ben three, üç muz yedim bugün" diyor şakacı bir sesle. Ardından dört ayaklı sevimli kedi dört, four, four mırlayarak yanımıza geliyor. "Ben four, dört patiyle yürürüm" diye miyavlıyor. El sallayan bir el beliriyor. "Ben beş, five, five, beş parmağım var, hadi sen de say" diyor. Çimenlerin arasında bir uğur böceği beliriyor. "Ben altı, six, six. Üzerimde altı nokta var, say bakalım" diyor. Balonlarla uçan bir çocuk beliriyor. "Ben yedi, seven, seven. Yedi balonum var, uçmak çok eğlenceli" diyor. Denizde bir ahtapot yüzüyor. "Merhaba, ben sekiz, eight, eight. Sekiz kolumla her yere ulaşırım" diyor. Şapkalı sevimli bir tavşan zıplıyor. "Ben dokuz, nine, nine. Dokuz havuç yedim bugün" diyor keyifle. Ve son olarak dans eden sayımız geliyor. "Ben on, ten, ten. On numarayım, partiyi ben başlatırım." Haydi şimdi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süperdi. Artık İngilizce'de birden ona kadar sayıları biliyorsun. Şarkıyla, oyunla, dansla tekrar etmeyi unutma.